Bayramın ikinci günü gece saat 2'de benim iş yerime iki kişi tarafından içeriye ateş atılıyor, iş yerim kundaklanıyor. Şu an zaten görüntüler sizde mevcut. Ben bizim büyüklerin ve emniyet yetkililerin bu olayın üzerinde durup bu olayı kimin veya kimler tarafından yapıldığının ortaya çıkmasını, kime düşmanlığım varsa bunun tespit edilmesini istiyorum.